İsmim Binnur Karslıoğlu. Abdullah Karslıoğlu'nun annesiyim. İşte böylesi kurslara geliyoruz, vakit geçiriyoruz, eğleniyoruz, bir şeyler öğreniyoruz. Çok memnun olduk yani böyle kursların açılmasından. Biz zannediyorduk ki herkes bizim gibi ama öyle değilmiş.
Hayırlı günler, ben kurs öğrencisi Sevim. Zahide Hoca'nın kursuna katılıyorum. Halk eğitimin açmış bulunduğu. Birkaç yıldan beri katılıyorum. Buraya geldiğim zaman ben mutlu oluyorum. Çünkü bir şeyler üretiyoruz. Üretmek demek, başarmak demek. Başarılı olduğumuz zaman daha mutlu oluyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah başaracağız. Herkese hayırlı günler.
Merhabalar. Ben Sarız Yaylacı Köyü'nden Ayşe Akkoca. Ben, e, biz Sarız Halk Eğitim kursiyerlerindenim ben. Biz Sarız Halk Eğitim olarak böyle kilimler yapıyoruz. E, bu da benim dokumuş olduğum kilim. El emeğimiz.
Ben İkra, e, Gastronomi Mutfak Sanatları bölümü öğrencisiyim. E, Okulların kapalı olması nedeniyle boş zamanımı değerlendirmek istedim. Onun için de e, pandemi sürecini değerlendirmek için halk eğitimin açmış olduğu kursa başvurdum ve e, yaklaşık elliden farklı yemek tecrübesi kazandım. Ya benim için çok verimli oldu. Okulum yani kapalı olduğu için gerçekten ek bir avantaj kazanmış oldum. Teşekkür ederim hepsi için.
Gerçekten beşikten mezara kadar ilim kültürüne ve medeniyetine sahip bir e, topluluk olarak, bir ülke olarak bütün vatandaşlarımızın bugünü yarına eşit olan ziyandadır hadisinden de hareketle herkesi eğitim, öğretim konusunda hayat boyu kurumlarından istifade etmeye davet ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum.